Bir doğru parçasının orta dikmesini çizme. Bunun için bir tane doğru parçası alıyoruz. Doğru parçasının noktalarına isim verelim. X ve Y noktası olsun. Daha sonra pergelimizi alıp X noktasına yerleştiriyoruz. Yarısından fazla açıyoruz ve yukarıdan ve aşağıdan yarım yay çiziyoruz. Pergelin açıklığını değiştirmeden Y noktasına koyuyoruz. Ve yine aynı şekilde yukarıdan ve aşağıdan çiziyoruz. Pergelimizi yan tarafa alabiliriz. Bundan sonra yukarıdaki noktayla aşağıdaki noktayı birleştiriyoruz. Kalemimizi alalım. Gördüğünüz gibi burada doksan derecelik açı oluşmuş oldu. Bu kısımla bu kısım birbirine eşittir.